Dört.
Herkese yeni bir vlog'dan selam canlarım.
Adam.
Evet. <laughs> Herkese yeni vlog'dan selam canlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir.
Adam.
Beni soracak olsanız iyiyiz elhamdülillah. Bugün günlerden çarşamba.
Tatam geliyor.
Eşim bugün tekrar, evet, eşim bugün tekrardan frei olduğu için dışarıya çıktık.
Tata.
Evde ev işidir, yemektir falan filan, yani kahvaltıdır. Çok bir şey olmadığı için çekmedim. E dışarıya çıktık, biraz gezindik. Burada da çekmedim. Birkaç bir şey aldık. Yani e, Douglas'a gittim. Oradan serum aldım kendime. Onları zaten eve gidince gösteririm. Yani bugün çok çekim yapmam diye düşünüyorum ama e, serumları göstereceğim için e, bir videoyu başlatayım dedim. E, vlogun artık gerisi de yarın ya da öbür gün gelir diye düşünüyorum. E, pat diye hemen şey serumları size göstermeyeyim dedim. O yüzden bir açılışı yapayım dedim canlar. Ve yine taze ekmeklerimiz geldi canlar. Ay bunlar çok taze oluyor kız. Neyse. Burada da bilenleriniz belki Münih'te olanlara söylüyorum. Ee, Hindi kuş yazın. Google'a Hindi kuş da yazın. Hindi kuş'ta Afgan. Evet. Evet. Hindi kuş yazın. Buraya altına yazarım nasıl yazıldığını. Ee, burada Bahnhof'ta yeni marketin içine Afgan burgeri açıldı. Hem ben hep diyorum ya, YouTube videolarımda bahsediyorum işte Afgan burgeri yapıyoruz, Afgan burgeri yapıyoruz diye. Burada da altı euro var canlarım. Eşim geldi, istiyor musun dedi. Çünkü iki gün öncesi e, görümcem bize gelmişti kahvaltıya. Bana ondan getirmişti. Hatta sabah sabah uyanıp Afgan burgeri almak için bana benim de denememi istiyordu.
Ben de ben de.
E, bana gitmiş kendi elleriyle, kendi parasıyla <laughs> almış. Denedim yani nasıl olduğunu. Güzel, iyi ama evde daha güzel yapıyoruz biz. O yüzden dedim alma dedi, ben dedim sen istiyorsan denemen için alabilirsin ama bana alma. Evde yapalım dedim.
O yüzden şimdi e, evde yapacağız canlarım. Dedim ki akşama biz evde yaparız daha güzelini. O da tamam dedi. Akşama akşamlık da e, karnabahar yapacaktık. E, vazgeçtik. Afgan burgeri yapacağız. E şimdi şu an arkadan geliyor. Geldi mi? Evet, geldi. O yüzden tekrardan onu içeriye gitti. Afgan burgeri için sosis falan aldım. Öyle. Hı? Afgan burgerlerimizi yedik. Hatta kaldı bile. Burada ee, yarınlık. <laughs> Evet, saatler çok geç oldu ama sizi unuttuğum için şimdi videoyu <laughs> devam ettiriyorum. Ee, eve geldiğimizde zaten Afgan burgeri falan yaptık. Ondan sonra çocukları uyuturduk. Televizyon bakıyorduk eşimle. Sonra bunları düzenleyeyim dedim. Ve aklıma siz geldiniz. Sonra Douglas'a gittik canlarım. Ee, Douglas'tan da e, aslında bunları almak istemiyordum. Sonra eşim al dedi. E, Görümcemgil, e, Görümcemgil de bunları kullanıyor. Bunlar da The Ordinary'nin e, serumları canlarım. E, görümcemden ben bunları gördüm, aldım. Eşim aldı, ben değil. Bunlar e, yüzümüzdeki bu lekeler var ya, onlar gitmesi için gerçekten görümcem, görümcemde biraz azaldı. O yüzden aldım. O yüzden eşim zaten aldırttı. Hadi gel al dedi. Ben de gittim aldım. <laughs> Şimdi bunlar nasıl kullanıldığını bilmiyorum. Ona sormam gerekiyor. Şunları göstereyim. Bir tanesi şu e, glikolik asit yedi diyor. Toner. Nasıl olduğunu göstereyim. Şöyle bir şey. Ya bunlar nasıl kullanıldığını gerçekten bilmiyorum. Görümcemgilime yarın sabah olduğunda soracağım. Bir tanesi de A H A dreißig A H otuz B H iki peeling diyor. Bu da peeling solüsyonu. Bunlar rengi kırmızı. <laughs> Şimdi bu da böyle gözüküyor. Bunları dediğim gibi daha bilmiyorum nasıl <laughs> kullanılacağımı. Görümceme soracağım. Ama onun yüzünü de gerçekten çok güzel etki bıraktı. Hatta iki üç aydır kullanıyor ve gerçekten birazcık e, onun da kızarıkları böyle yavaşladı, yani azaldı. O yüzden eşim sen de eksik kalma dedi. <laughs> O yüzden bunları aldım canlarım. Öyle güzellerim. Şimdi ben sizi kapatıyorum.
Şey yapacağım. Uyumaya gidiyoruz. Artık vlogun gerisini yarın getiririm güzellerim. İlk önce bir makyajımı falan çıkarayım. Üzerimi değiştireyim. Ondan sonra da uyumaya. Çünkü çok yorgunum. Selamlar. Herkese ertesi günden selam. Bugün günlerden perşembe. Ee, görüldüğü üzere sabah sabah saat dokuz buçuk ve biz dışarıdayız görümcemgille. Ee, biraz gezelim dedik. Evde otur otur nereye kadar. Şimdi Lidl'e geldik. Bir kahvaltı için birkaç şey aldık. Bunları alıp dışarıda yiyeceğiz. Ondan sonra burasını A V M'yi falan gezeriz biraz. on ikiye doğru da gideriz çünkü o çocuğunu alması gerekiyor saat. Ne? Ne? Hele canis. Saat on iki buçukta çocuğunu kindergarten'ın alması gerekiyor. Büyük çocuğunu. Küçükleri yanımızda. Öyle canlarım. Canlar, sizleri birkaç saat sonra tekrardan açıyorum. Saatleri üç ettik. Biz e, A V M'den on ikide geldik, geldik ben eve. Saçım başım dağılmış. Buradan ne anlıyoruz canlarım? Ben ev işinden geberiyorum. <laughs> Sebebim ne birazdan size göstereceğim. Vallahi geberiyorum. Çok yorgunum. O kadar yorgunluk olmaz ya. Ama evim her yeri pırıl pırıl oldu. Zaten temizliyordum da, yani temizlik te-, temizleyip çıkmıştım ama e, oturma odasında bir değişiklik yaptım. Çünkü bizim Ayaz, tamam anneciğim. Çünkü bizim Ayaz e, çünkü bizim Ayaz e, hep e, kanepeye pinip, kavuça pinip yani e, pencereye çıkıyordu. Düşebilirdi. Evet, bu video bile çekmek çok zor, çok ciddiyim. Çok ciddiyim. Konuşmak bile çok zor. Neyse, böyle devam ediyoruz. Ee, yani düşebilirdi. O yüzden bir değişiklik yaptım salonda. Onu hemen size göstereyim. <laughs> Evet, değişikliğimiz böyle canlar. Çok güzel yapıyorsun annem. Aferin kızıma. Değişikliğimiz böyle canlarım. Ee, şu ikili kavuç buradaydı. Şu şuradaydı ya hani, hatırlayanınız zaten bilir. Oho. Kolay gelsin Ayaz Efendi. <laughs> Böyle yapmaya karar verdim. Çünkü yok, olmuyor. Yani bu, bu buradayken üzerine piniyor ve şuralara çıkıyor. Allah korusun ya. Ya açarsa pencereleri falan filan, bakın. Bak beyin çocuklar çok acayip. <laughs> Ay ne diyeyim, ne, ne kelime var bunlara. Allah çocuklarımızı bize bağışlasın ama Ayaz gerçekten Azra'nın, Azra onun yanında kediymiş. Neyse, böyle yaptım bence. Ee, Daha da genişledi bence ya. Oturma odası daha da genişledi. Daha hoş durdu bence. Tabii biraz e, eski eski eksik, hani eksi olarak kapının arkasında biraz şurası kalıyor. Buraya kadar mesela. Ee, o biraz kötü ama yine de güzel durdu bence. Şimdilik çocuklar büyüyene kadar. Eşim daha görmedi. O ne diyecek bilmiyorum. Tabii beğenmediyse tekrardan eski haline getiririz ya da başka bir çare buluruz. Çünkü bunu burada istemiyorum. Çünkü çok zor oluyor ve oturamıyorum. Oturduğumda çocuk oraya piniyor, onu oradan indir, işte çağrışı, bağırışı falan. Olmuyordu canlarım. O yüzden öyle oldu. Böyle oldu maalesef. Yani ne kadar toplu benim evim kalabilir ya da sadece benim evim değil, bütün çocuklu evler ne kadar toplu kalabilirse benim de evim o kadar toplu kalabiliyor. Ee, çocuklar büyüyene kadar böyle olacak maalesef. Neyse, e, oyuncaklar, birkaç oyuncak bıraktım. Diğer bütün oyuncaklar şu kanepenin arkasındaydı. Onları da yok ettim. Evet, sözlüğü almış karalıyor. Babasının sözlüğü gitti. Neyse, e, şeyleri de, oyuncakları da canlarım. Pijamalarla geldim. Hem pijamalarımı giydim çünkü e, iş yaptım. <laughs> Üzerimi değiştireceğim birazdan. Oyuncakları da canlarım bakın. E, hemen aşağısına koydum. Burada da çorapları falan var. E, iç iç çamaşırları var çocukların burada. Nein anneciğim, hiçbir şey alamazsın burada. Hayır, almıyorsun çünkü oynamıyorsun. Burada hayır. Burada zaten çocukların eşyaları var. Buraya koydum. Saklanıyor bunlar çünkü oynamıyorlar. Değil mi? Hayır hayır anneciğim, oynamıyorsun. Evet, başka ne yaptım? Her yeri sildim, süpürdüm. Ee, yani iki saatimi zaten şurası aldı. Tek başıma koltuğu çek, arkalarını temizle, süpür, sil deyince zaman tamamen gitti canlar. Ama bence burası okey durdu. Eşimin kararına bakacağız. Tamam anneciğim. Sonra bunlar da hala burada duruyor bakın. Neyse, burada süsüm var. Bunlar da hala burada duruyor. Bunları odama getirmem gerekiyor. Bunları bu akşam kullanacağım canlarım. Bu arada öğrendim bunlar nasıl kullanıldığını. Şu e, glikolik asit nasıldı kız? Bir gün koyuyorsun, bir gün koymuyorsun akşam uyuyorken. E, sadece ama bunu kullanıyorsun. Yani krem falan sürmüyorsun. Sadece bunu kullanıyorsun. Lekeleri açmada yarıyor ve yüzü beyazlaş, beyazlatmada yarıyor. E, şu ah, serum olarak. <laughs> Evet Ayaz'ım. Heh. Heh.
Bu da e, şu kırmızı olan A H otuz V H iki olan da haftada bir defa on dakika yüzünüzde bekletiyorsunuz peeling yaparak. Bu haftada bir defa, bu haftada üç defa mı geliyor? Yani bir yapıyorsunuz, bir yapmıyorsunuz, bir yapıyorsunuz, bir yapmıyorsunuz. Böyle ilerliyorsunuz. Bugün de sadece D M'den şunu aldım. Yine görümcemin <laughs> önerisi Alverde'den yüz yıkama jelini aldım. Bu çok e, kuru ciltler için çok güzel geliyormuş. beş aydır da bunu kullanıyormuş. Başka kullanamıyormuş. Ben de alayım dedim. Bunlar şimdi banyoya ve e, yatak odasına gidiyor. Yine çocuklar bir yerlerde. Of Allah'ım. Öyle güzellerim bizde olaylar. Ee, yani şimdi saatler üç oldu. Eşim bir buçuk saat sonra geliyor ve ben yorgunluktan ölüyorum. Gerçekten çok ciddi <laughs> ölüyorum. Ee, yemek yapmam gerekiyor. Şey yapacağım. Karnabahar yapacağım. Bunları da buraya koyuyorum şimdi. Karnabahar yapacağım canlar. Karnabahar da hemen olan şey zaten. Yani çabuk çok e, şey yemeği yok yani. Ben nere onlar doğru. Ben nere onlar doğru ya. Çocuk. Çocuk çocuk. Ay canlar, yemek işi geçe kaldı. sekize geliyor saatler. Yani, ah, ah. Ama her defasında videoyu açtığımda böyle olmuyor mu? Bağırıyor. O zaman elimde telefon yok, bağırmıyor. Şimdi bağırıyor. Neyse, karnabahar yemeğim de oluyor canlarım. Bu böyle böyle kaynasın yavaş kısıklı ateşte. Zaten eşim gelince bir şeyler falan atıştırdı. O yüzden çok acelesi yok. Oluversin. Öyle canlarım yani. Ya bu zamana kadar oturduk, eşim geldi falan filan, hala Azra'la onlar da oyun oynuyorlar. Ayaz da yanımda tabii ki de. Öyle güzellerim. Benim yatış modum geliyor birazdan. <laughs> Ay çok zor. Ee, videoyu kapanışına geliyorum canlarım. İki günlük vlog oldu artık. Yeter diye düşünüyorum. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Artık diğer vlogta hmm, görüşürüz. Hoşça kalın.